Son yedi senedir Türkiye'de yoksulluk sınırı yüzde dokuz yüz yetmiş beş arttı. Ancak çok az sayıdaki meslek grubu bunlardan etkilenmiyor. Onlardan biri milletvekilleri. Sizlere hem maaşlarından hem de ayrıcalıklarından bahsedeceğim. Türkiye'de iki bin yirmi beş yılı güncel milletvekili maaşları yüz doksan altı bin yedi yüz yetmiş beş T L'ye yükseldi. Bir de bunların emekli olmuş vekil maaşları var. Emekli milletvekili maaşı ise yüz yirmi üç bin yedi yüz elli dokuz T L. Örneğin milletvekilliği yapıp emekli olmuşsanız ve yeniden milletvekili seçildiyseniz hem güncel milletvekili maaşı alıyorsunuz hem de emekli milletvekili maaşı alıyorsunuz. Yani toplamda üç yüz yirmi bin T L maaşınız oluyor. Bu daha başlangıç. Şimdi sizlere ayrıcalıklarından bahsedeceğim. Milletvekilleri trafikte tamamen ayrıcalıklılar. Kırmızı ışıkta geçebiliyorlar, hız limitini aşabiliyorlar, emniyet şeridini istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Bu vekillere iki plaka hakkı tanımlanıyor. O plakaları istedikleri araçlara takabiliyorlar. Bu araçların içinde milletvekilleri olmak zorunda. Ama sadece onlar mı kullanıyor bilmiyoruz. Bunun bir canlı örneği yaşandı zaten. İyi Parti milletvekili Lütfü Türkkan'ın kızı babasının vekil aracını alıp emniyet şeridinden gitti.